Merhaba, ben Şale Yılmaz. Bu videoda sizlere cildimiz nasıl yaşlanıyor, nasıl değişimler oluyor bunları anlatmak istiyorum öncelikle. Hadi bakalım, merak ediyorsak izlemeye devam. Cildimizin yaşlanma süreci iç yaşlanma ve dış yaşlanma olarak ikiye ayrılıyor aslında. yüzde yirmi oranında iç yaşlanma dediğimiz biyolojik yaşlanma, yani anne babadan getirdiğimiz genlerle programlanmış yaşlanma süreci var. Biz bu yüzde yirmilik oranı aslında değiştiremiyoruz. Çünkü bu bizim e, genlerimize yerleştirilmiş bir yaşlanma hızı ve bu tamamen e, annemiz ve babamız gibi e, yaşlanmamıza neden oluyor. Ancak bunun oranı gördüğünüz gibi çok yüksek değil. yüzde yirmi aslında çok yüksek bir oran değil. Esas dış yaşlanma faktörleri dediğimiz yüzde seksenlik oran bizim önleyebileceğimiz, bir takım şeylere dikkat ederek üstesinden gelebileceğimiz yaşlanma oranı ki bu oran çok çok daha önemli. Peki size en en faydalı antiaging ürünün ne olduğunu söylesem, dıştan sürebileceğiniz antiaging ürünün ne olduğunu söylesem buna cevap verebilir misiniz? Sorsam cevap verebilir misiniz? En inanılmaz ve en güçlü antiaging ürün güneş koruyuculardır. Çünkü bizim yaşlanma sürecimizde demin söylediğim gibi yüzde seksen yaşlanma, dış yaşlanma faktörünün en büyük sorumlusu güneş ışınlarıdır. Bu durumda cildimizi yaşlanmadan koruyacak en etkili faktör iyi bir güneş koruyucuyu düzenli kullanmaktır ki çevresel yaşlanma faktörlerinin çok önemlisinden kendimizi korumuş olalım. Güneş cildimizde erken yaşlanmadan, sarkmadan, lekelerden, iyi kötü huylu tümör oluşumlarına kadar pek çok yaşlanma faktöründen sorumlu ajan. Güneş dışındakilere de göz atarsak eğer pek çok e, faktör var. Aslında bunların bir kısmını diğer videolarda da parça parça konuştuk ama yine de sizinle bunları tekrar etmek istiyorum. E, uyku süremiz, uyku kalitemiz, uyurken aldığımız pozisyon, örneğin sırt üstü yatmak cildimizin kırışmasını azaltırken yan yatmak ya da yüzüstü yatmak cildimizin kırışmasını arttırıyor. Uyku süremizin yedi sekiz saat olması ve düzenli saatlerde olması önemli. Beslenme düzenimiz, alkol ve sigara tüketmememiz, bir takım ilaçlar yine cilt yaşlanmasını hızlandıran faktörler arasında. Yine düzenli egzersiz, bu egzersiz programımızın çok fazla olması da cildin yaşlanmasını hızlandıran bir faktör. Haftanın belli günlerinde, belli düzende bir programa uyarak bir düzenli egzersiz programı da tam tersine cildimizin genç kalmasına neden oluyor. O yüzden egzersizlerimizi de bilinçli yapmamız gerekiyor.
Stres yine önemli bir yaşlandırıcı faktör. Bunu zaten daha önceki videolarda da sık sık konuştuk. Bunların hepsi bizim yaşlanma sürecimizi etkileyen faktörler. Tekrar vurgulamak istiyorum. yüzde yirmilik yaşlanma sürecini değiştiremiyoruz. Bu genlerimizle kodlanan yaşlanma süreci. Ama biz yüzde seksenlik yaşlanma sürecini yavaşlatabiliyoruz, daha iyi hale getirebiliyoruz. Bu bilgiler bizim için çok değerli çünkü yüzde seksenlik bir oran gerçekten yaşlanma sürecinde bize çok ciddi bir avantaj sağlayabilecek. Şimdi bakalım cildimizde yaşlanma sürecinde nasıl değişiklikler oluyor? Cildimizin üst tabakası epidermis dediğimiz canlı bir yapı. Bu yapı sürekli kendini yenileyen bir yapı. Gençlerde daha kısa sürelerde yeniliyor. Yaşlandıkça bu süreçler daha uzuyor. Epidermis tabakası alttan yenilenerek geliyor. Alttan sağlıklı hücreler çoğalmaya başlıyor ve üst deriye geldiğinde artık o hücreler yaşlanmış ve yıpranmış olduğu için de dökülerek atılıyor. Bu süreç dediğim gibi gençlerde daha hızlı, yaşlılarda daha yavaş. Yani yirmi kırk gün arasında bu süreçler değişebiliyor. Bu nedenle biz e, örneğin çocuklarda, gençlerde daha hızlı bir yara iyileşmesi görürken yaşlı insanlarda daha yavaş bir yara iyileşmesi süreci görüyoruz. Bu da epidermisin ve diğer hücrelerin canlılığı ve kendini onarma gücüyle ilgili bir faktör aslında. Peki bu süreç yavaşladığında biz ne görüyoruz? Cildimiz daha mat, daha cansız, daha pullu bir yapıya bürünüyor, daha pürüzlü bir yapıya bürünüyor. Bunlar yenileme sürecinin yavaşlamasıyla ilgili değişimler. Yine bunun altında dermis tabakası dediğimiz kolajenin, elastinin, hyaluronik asit dediğimiz önemli yapıların bulunduğu tabaka. Yaşlanma sürecinde bu yapıların miktarı azalıyor. Ayrıca kolajen elastin liflerinin yapısı da bozulmaya başlıyor. Bunlar bize nasıl bir görüntü veriyor? Cildimiz daha sarkık, daha kırışık, çizgilerimiz daha fazla belirgin hale geliyor. Buradaki yapıların süreçteki değişimleri de bize görünen bu sonuçları veriyor. Yine dokuların zaman içinde kanlanması, kan damarlarının yapısında bir takım değişimler oluyor ve dokuların beslenmesi, kanlanması azalıyor. Ee, yine ter bezlerimiz, yağ bezlerimizin çalışmaları azalıyor ve cildimiz daha yağsız, daha kuru bir hale geliyor. Daha kolay e, tahriş oluyor, daha çok kızarıyor, en ufak bir şeyde daha kolay morarıyor, kılcal damar görüntüleri oluyor, iyi ve kötü huylu tümör oluşumları görebiliyoruz. E, dış faktörlere karşı savunma gücü azalıyor zamanla cildin yaşlanma sürecinde. Bu nedenle daha kolay enfeksiyon görüyoruz. E, işte tümörel oluşumları daha sık görüyoruz. Bunlar da savunma sistemlerinin zayıflamasıyla ilgili değişimler. Yine daha cilt altı tabakalarda yağ dokusunun zamanla kaybı, kemik dokularda bir takım değişimlerde cilt yaşlanması sürecinde gördüğümüz değişimler.
E, cilt yaşlanması ile ilgili size anlatmak istediğim bilgiler bu kadar. Eğer e, videonun altına sorularınız varsa lütfen bırakmayı unutmayın. Kanala abone olmadıysanız abone olun. E, sevgiyle kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.